<laughs>
Çay ve.
Sakın gül. Gül ama yapma yani.
<laughs> Karen Kıran.
<chuckles> Karen Kıran.
Evet. Ee, gırgır şamata.
Korku gırgır şama, oy şamata. Ee, korkuyoruz Eren laf sokacak bize diye diyorlar.
Eren kim ya?
Sana diyorlar bunu. Korkuyoruz her an.
Eren dedin.
Hayır, korkuyoruz her an. Bize laf sokacak diye.
Ha.
Laf sokan bir çocuk değil arkadaşlar. Emre öyle şeyler yani yapmıyor.
Arkadaşlar dünyanın en, e, arkadaş canlısı insanlarından bir tanesi olduğumu düşünüyorum.
Gerçekten öyle bu arada. Kesinlikle.
Evet. Yani siz bana laf sokarsınız muhtemelen yanlışlıkla. Sonra ben gülerim. Sonra tek kalınca, yayını kapatınca birazcık üzülürüm.
Sadece dördünüzün arasında olan esprileri biz anlamıyoruz yazmışlar. Ama yani Peki Emre, bu espriyi açıklamak ister misin?
Yani e, ben açıklarım.
Hayır. Biliyorum açıklarsın ama yani bir yok, yapma ya, boş ver. Gerek yok o, o kadarına şey olmasın yani. Küfür olduğu için istemedim.
Tamam.
Yoksa
Aşkım sen G T A'da seviye mi atladın peki? Yoksun.
Buradayım ben ya.
Efe adamdır söyle ona demiş Özlem.
Özleme selamlar.
<laughs> Özlem annen olmasın oğlum.
Olabilir bu arada.
<laughs>
Esra abla diyor ki ee,
Hangisi?
<chuckles> Doğru.
Aleyna'nın annesi mi benim annem mi?
senin annen olan değil. Hayır. Aleyna'nın annesi olan. Ya sizin doğum gününüz bir, annenizin adı bir.
Evet ya. Bu tespiti nasıl yaptın kral ya?
Doğru.
Of, çok düşündüm bunun için biliyor musun?
Uf, daha iyi misin?
Daha iyiyim şu an.
Tamam, teşekkürler. Spidey tweetim niye benim burada?
Peki kral mıyım?
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Kavram Dershanesi'nden arıyorum. Ee, Cemre hiç dershaneye gelmiyor.
Ya dışlanıyormuş orada galiba. O yüzden gelemiyor. Korkuyor.
Hay Allahü Teala. Neden öyle oldu ki? Cemre çok akıllı ve zeki biriydi.
Uf, hala öyle. <chuckles> Neden geçmiş zaman kullanıyorsunuz?
Kusura bakmayın. Tamam, iyi günler.
İyi günler. Kapatın lütfen, aramayın bir daha beni.
Tamam. Biz bu arada ikimiz FaceTime'da konuşabilirdik ha. Mesela Aleyna uyudu.
Selamünaleyküm.
Efe PlayStation oynuyor. İğrenç bir duygu şu anda.
<chuckles>
PlayStation oynamıyorum.
Ya PlayStation oynamıyorum.
Tamam şimdi.
Tık
Peki
Ses geliyor.
Ben şimdi odaya birilerini alayım.
Hadi birilerini al. Aleyna da bize soru sorsun.
O gerçekten mi?
Aa Aleyna, evet harika fikir.
Aa, evet.
Soru sor.
Soruları.
Arkadaşlar son yirmi sekiz insan yirmi bin takipçiye bu arada, bilginiz olsun.
Ya.
Tamam. Şimdi kimi alıyorum? Bakıyorum hemen.
Hadi hayırlısı.
Hadi bakalım. Sıddık'ı alayım mı? Dün almıştım.
Tanıdık bir Sima Miray var.
<chuckles> Bugün inşallah istek atarlarsa.
Ya sen yine alamayacaksın bence kimseyi. Aa sen, sen alabiliyor musun ki?
Yine derken?
Konuşmacısın şu an.
Alamıyorum ki. Sen beni yönet şey yardımcı yapmadın.
Ha. Ha.
Komik midir?
İstek attım.
Kabul ettim.
Ben biraz soru düşünüyorum şu anda.
Hayırlı uğurlu olsun. Ay tamam evet ya Aleyna sen evet.
Yardımcıyım artık, tamam. Şimdi bakalım.
Efe, Aleyna sizi de yardımcı yapayım mı, ister misiniz?
Olur.
Olur yani.
Ece, Rojin.
Rojin ismini her zaman sevmişimdir. Rojin'e yine kullanıyorum. Şeyimi. Oyumu.
Tamam. Arıyorum şu an Rojin'i bulursam eğer.
Ee, yalnızca iki tane yardımcı ekleyebiliyormuşum. O yüzden hayır, Efe yardımcı daveti gönderdim, kabul etmedi PlayStation oynadığı için geri çektim, sana gönderdim.
Tamam, ben olmasam da olur mesela.
Ettim, kabul ettim. Yalan söyleme.
Hayır.
Rojin neredesin ya?
Aa, o zaman ben oldum galiba.
Galiba ben.
Aşık oldum.
Of, bu anı yarın muhtemelen Twitter ana sayfamda göreceğim.
<laughs>
Of ya. Sesim açık kalmış olmuyor. Sesim niye kapanmıyor? Kapatmaya çalışıyorum.
Sağ ol kanka ya. Valla of ya falan dediğini hep duyduk biz çünkü.
Oğlum kapatıyorum kapatıyorum açılıyor. Niye böyle oluyor?
Allah Allah Efe ya, acaba PlayStation oynamayı bıraksam mı?
Bak mic açık, mic kapalı yapıyorum.
Burada
Yine konuşuyorum.
bu ar- burada yüzlerce insana yapılan saygısızlıktır bu.
Asla.
İnsanlar seni yanlış tanıyacak. Onun yerine gel şuraya kendini ver, güzel sohbet edelim.
Hayır. Tamam geldim. Hadi geldim. Sizdeyim şu an.
Rojin geliyorum aşkım yazmış. Nereden geliyorsun?
Gerçekten Rojin nereden geliyorsun acaba?
Mikrofonum kapanmıyor, anlamadım. Neyse. Ay.
Oha.
Arıyorum. Ay.
Kimi alayım başka?
Ece attı mı istek?
Ya Ece'de <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Bütün TikTok keşfetimde kendimi görüyorum. <laughs> Hiç hoş değil.
Aa Miray ne haber ya?
İyiyim Efe, senden ne haber?
Allah razı olsun, çok sağ ol.
Miray hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Miray.
Hoş buldum Aleyna.
Hmm, bana ne kadar tatlı söyledi.
Sen,
Evet ya,
<laughs>
sen, sen çok tatlı birisin.
yazıklar olsun.
Emre'den herkes çekiniyor ama senden kimse çekinmiyor. Seni çok seviyorlar.
Ya gördünüz mü?
Gerçekten ben biraz sessiz
Ece ya hoş geldin. Nasıl gelebildin?
<laughs> Cemre.
olacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Cemre. Pardon.
Ee, yanlış yansıtıyorsun.
Buyurun.
Emre, Emre'den çekinmek değil bu hayatım.
Efendim?
Emre,
Tuvaletten mi bağlanıyorsun Ece? Bu ses ne?
Hayır, Efe'den yankı yapıyor. Efe'nin mikrofonu kapatması.
Ben kapattım mikrofonunu.
Hı.
İyi bir yönetici olduğum için teşekkürler.
Emre'den çekinmek değil de şimdi Emre'nin espri anlayışı çok yüksek olduğu için e, yetişemeyiz diye girmiyoruz.
Ece, biz bu konuyu
Ece ya neyse ben sana yazarım.
Mikrofonu açık bir şekilde böyle yapıyor. Oy.
Konuşturmadılar.
Oh Odin dur ya.
Tamam konuş.
Yat babacım oraya. Heh.
Merhaba.
Hay.
Değil.
Lan doğum günündü lan senin bugün Odin.
Sıddık hoş geldin.
Hala kolay
Sıddık size selam verdi.
Ben geldim.
Sıddık aleykümselam.
Hoş geldin Sıddık.
Merhaba.
Buldum.
İkonik biri.
Sıddık sen de benden çekiniyor musun?
Hayır.
Ebu Bekir Sıddık. Babacım geç aşağı geç. Oraya otur.
Ya o, Odin'le özel mi konuşsanız?
Ya kapanmıyor, kapanmıyor. Mikrofonum kapanmıyor. Sen kapattığında da açılmıyor.
Kapattım bak ben şimdi, aç bir.
Benim bir tane sorum var.
Kapanmıyor.
E açıldı ya kral, konuşuyorsun, duyuyoruz biz seni.
Hadi Miray sor.
Miray sormasan mı?
Sormayacağım. Bak sonra diyor ki neden benden çekiniyorsunuz? Burada lafımın üstüne laf söylüyor.
Miray özür dilerim ya. Affedersin. Burada yirmi iki saattir herkes herkesin üstüne laf söylüyor. Özür dilerim senden.
Neyse bir şey olmaz.
Alo.
Ya, ya alo alo he.
Efe. <chuckles>
Aşkım.
Alo. <laughs> Teşekkürler ya. Şu an çok mutlu oldum biliyor musun? Abi tek ben konuşuyorum. Niye? Alo.
Herkesi sessize aldı çünkü Cemre.
Alo.
Emre ya kral ya bak. Sırf ben burada konuşayım diye.
Sen e, Arya mı kullanıyordun? Hat.
Hatta hiçbir ilgisi yok bu arada. Çünkü şu an Superbox'a bağlıyım.
Bu arada hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa var.
Tatlı bravo bravo.
Miray seni dinliyoruz hepimiz. Miray.
Alo. Herkes sessize aldı ya oğlum.
Ben artık herkesin sesi açık dedi.
Oo.
Emre'nin birine tahammülü bu kadar işte. Sesini açmadan dinliyoruz diyor yalanla.
Miray, arkadaşlığımız bu şekilde mi ilerlesin?
Cemre olayı sor.
Hayır.
Yani düşman kazanmak <laughs> istemezsin beni.
Şu an duyuyor musunuz beni?
Evet.
Evet duyuyoruz duyuyoruz ya.
Kanki kapattım mikrofonu gene de neyse.
Sor artık Miray hadi.
Tamam ya şey siz çok e, kendi aranızdaki muhabbetleriniz falan.
Aleyna, Miray'a sakın bir daha bağırma.
Bunu senin için yapmıştım aslında Emre.
İnanamıyorum Aleyna bana karşı Emre mi?
Miray artık sor.
Tamam. Soruyorum. Bu dörtlü ne zamandır arkada? Efe ne olur mikrofonunu kapat ya.
Milat, milattan önce üç yüz.
Efe rica ediyorum mikrofonunu kapat.